Brezilya'nın Amazon bölgesinden alınarak iki yıl dini eğitim verildikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Brezilya Büyükelçiliği'nin verdiği vize ile Türkiye'ye getirilerek Tarsus ve Kütahya'daki yurtlara yerleştirilen çocuklar dün cemaat tarafından alınan bir kararla ülkelerine gönderildi. Altı çocuk kısa bir süre önce Brezilya'nın Sao Paulo kentine ulaştı. Süleymancılar adına çalışan Abdülhakim Tokdemir ve ekibinin Amazon köylerinde yaşayan çocukları dini eğitimden geçirip Türkiye'ye getirmesi gündemdeki yerini koruyor. Süleymancılar tarafından Amazon'dan alınarak Türkiye'ye getirilen, cemaat yurtlarına yerleştirilen altı çocuk olayın gündeme gelmesiyle ülkelerine geri gönderildi. Olayın gündeme getirilmesiyle ülkelerine geri gönderildi. Süleymancılar Tarikatı tarafından Brezilya'nın Amazonlarından alınarak iki yıl dini eğitimden geçirildikten sonra Kütahya ve Tarsus'taki cemaat yurtlarına getirilen altı Brezilyalı çocuk dün cemaat yönetiminin aldığı kararla ülkelerine gönderildi. Çocuklar Türkiye saatiyle yirmi bir sıralarında Brezilya'nın Sao Paulo kentine ulaştı. Süleymancılar Tarikatı adına Brezilya'da çalışan Abdülhakim Tokdemir ve ekibi Kolombiya sınırındaki Amazon köylerinde yaşayan yoksul ailelerin on üç ila on yedi yaş aralığındaki çocuklarını ailelerine belge imzalattırarak dokuz yüz elli üç kilometre uzaklıktaki Manaus kentine götürdü. Burada üç yıl boyunca yatılı dini eğitim verilen çocuklardan altısı Şubat iki bin yirmi ikide Türkiye'ye getirilerek Kütahya ve Tarsus'ta bulunan tarikat yurtlarına yerleştirildi. Türkiye'nin Brezilya Büyükelçisi Halil İbrahim Akça bu tarihte çocukların Türkiye'ye getirilmelerine ilişkin eğitim vizesi sürecinin ayrıntılara, sunulan belgelere, ailelerden cemaat tarafından alınan izin kağıtlarına ve çocukların ülkeden çıkarılmalarının yasallığına ilişkin soruları yanıtsız bırakarak sessiz kalmayı tercih etti. Brezilyalı yerli çocuklarının Türkiye'ye getirilmesinin Brezilya ve Türkiye basınında yer almasıyla yerel polisin yanı sıra Interpol'de kapsamlı bir soruşturma başlatmıştı. Brezilya parlamentosundan bir heyetin önümüzdeki günlerde Türkiye'ye geleceği basına yansımıştı. Brezilyalı siyasetçiler reşit olmayan çocukların Türkiye'ye eğitim vizesiyle getirilmesine ilişkin de diplomatlarla görüşme yapıyor. Çocukların durumunu ve Türkiye'de iki yıldır hangi yasal dayanakla bulundurulduklarını da öğrenmek hedefleri arasında. Brezilyalı diplomatların aktardığına göre bir diğer dikkat çekici gelişme de Avusturya'nın başkenti Viyana'da geçen ay düzenlenen Birleşmiş Milletler toplantısında yaşandı. Bu toplantıya katılan Brezilyalı siyasetçiler, Amazon bölgesindeki yerli çocukların Türkiye'li Süleymancılar Tarikatı üyeleri tarafından Türkiye'ye getirilmelerini de gündeme taşıdı.
Brezilyalı yerli çocukların Süleymancılar Tarikatı tarafından Brezilya'da İslam eğitimine tabi tutuldukları, çocukların şu an Türkiye'de bulunduğu vurgulandı. Toplantıda yerel polis ve Interpol'ün de olayı uluslararası insan ticareti kapsamında da değerlendirebileceği belirtildi. Ayrıca çocukların durumunun Birleşmiş Milletler tarafından da kapsamlı olarak ele alınması gerektiğinin altı çizilirken, Birleşmiş Milletler'in Türk yetkililer nezdinde arabuluculuk yapması da talep edildi. Konunun Interpol tarafından incelemeye alınması, uluslararası insan kaçakçılığı kapsamında değerlendirilmesi, Süleymancılar cemaatinde de kaygıya neden olduğu, bu nedenle çocukların gönderildiği öğrenildi. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.